İnsan vücudu her an kendi içinde kusursuz bir dengeyi korumaya çalışan devasa bir mekanizma. Ancak günlük yaşamın hızı içinde genellikle ihmal ettiğimiz o sekiz tane sistem var vücudumuzda. Ee, sabah uyandığın andaki enerjinden tut, gece uyku kalitene kadar birçok şeyi doğrudan belirleyen bir sistem bu uzmanlara göre. Merhaba, Yavuz Bağcı, ben elli iki yaşındayım, İzmir Urla'da yaşıyorum. İnsan vücudunun bu sekiz temel sistemini destekleyen bilimsel temellere dayanan son derece özel ve niş gıda takviyelerinin global ölçekte dağıtım işini yapıyorum, ticaretini yapıyorum. Ee, internetten mikrobiyata kelimesini araştır. Yapay zekaya da sor. Ee, önemli, senin yaşamına ciddi katkı sağlayabilecek bir kelime olabilir bu. Günümüzde modern hayatın getirdiği yoğun stres, çevresel faktörler, efendim ve maalesef beslenme düzenindeki görünmez boşluklar e, zindeliğimizi zamanla gölgeleyebiliyor. Çoğu zaman kendimizi yorgun veya işte dengesiz hissetmemizin altında da bu temel sistemlerin ihtiyacı olan desteği tam olarak alamaması yatıyor diyor uzmanlar. Ben tabii ki bu uzman değilim. Böyle ahkam kestiğime bakmayın ama araştıran bir insanım. on üç yıldır bu konuda. E, ama bu alanın tabii e, uzmanlarından edindiğim e, temel bilgi şu. E, doğru ve yüksek emilimli takviyelerle vücut bütünlüğünü korumak, biyolojik yaşın ötesinde bir zindelikle yaşamak mümkün. Burada en kritik ayrım ise şu: kulaktan dolma bilgilerle değil de gerçekten doğru ve etkili ürünleri seçerek ilerlemek. Eğer sen de bu dağıtımını yapmış olduğumuz özel niş e, ürünlerin çalışma prensiplerini ve sundukları bütünsel çözümleri bir de benden dinlemek, süreci tüm şeffaflığıyla e, öğrenmek istersen benimle özelden, dikkat özelden, yorumlar kısmında değil, özelden iletişime geçebilirsin. Bana mesaj gönderebilirsin direkt olarak. Bilgi enflasyonu ve karmaşasıyla dolu bu günümüz dünyasında seni en doğru, en yalın ve en niş e, bir, yani işine yarayacak olan, senin yaşamına katkı sağlayacak olan bir bilgiyle e, tanıştırabilirim, buluşturabilirim. Kim bilir, belki de hayatının geri kalan kısmında seni bu özel bilgiyle efendim tanıştırdığım için, bu niş bilgiyle tanıştırdığım için bana her gün teşekkür eder, dua edersin. Zihinsel ve fiziksel bütünlüğün için bu önemli adımı da birlikte atmış oluruz. Kim bilir, belki de bir tarih saat belirler, bir video konferans görüşmesi dahi organize edebiliriz ama dediğim gibi yorumlar kısmından değil, şeyden, e, özelden e, haberleşelim. Diğer arkadaşları da rahatsız etmemiş oluruz böylelikle. Teşekkürler.